Beş başlıkta özetlenebilir. Diyet, egzersiz, davranış değişikliği tedavisi, ilaç tedavisi ve bazı özel durumlarda cerrahi yöntemler. Diyet tedavisindeki amacımız bireye doğru beslenme alışkanlığını kazandırmak ve kazandığı bu alışkanlığını devam ettirebilmesini sağlamaktır. Egzersiz tedavisi ile hem vücut yağ kitlesini azaltmayı hem de diyette görülebilen kas kütle kayıpları önemli ölçüde azaltılabilmekte. Davranış değişikliği tedavisinde olumsuz davranışlar olumlu yönde değiştirmek ve bunları pekiştirerek kalıcı bir yaşam biçimi haline getirilmesi hedeflenmekte. İlaç tedavisi çok dikkat edilmesi gereken bir konudur. Özellikle internette satılan ve obezite ilacı olarak lanse edilen ürünlerin hekime danışılarak kullanılması gerekmektedir. Bunların kısa ve uzun dönemde önemli yan etkilerin olmaması ve bağımlılık yapmamaları için mutlaka hekim kontrolünde kullanılması gerekir ve düzenli olarak kontrollerin yapılması büyük önem arz etmektedir. Cerrahi tedavide temelde iki başlık altında özetlenebilir. Birincisi besinlerin sindirim sisteminden emilimini engellemek amacıyla yapılan girişimler. İkincisi de vücutta çeşitli dokularda biriken, vücudun çeşitli bölgelerinde biriken yağ dokularını uzaklaştırmak amacıyla yapılan girişimler. Özetlersek obezite tedavisi bireyin etkin katılımını gerektiren uzun ve süreklilik arz eden bir süreçtir. Bu süreçte kişi hekimle, psikologla, diyetisyenle ve fizyoterapist ile işbirliği içinde olmalıdır.